Haber anne. Haber ver.
Heh.
Maç öncesi sınavdayız.
Ha, benim ayaklarım çıkıyor Emre, olur mu?
Ya ne alaka?
Ha, dur, ayaklarımı çekeyim.
Arkadaşlar burada
Ayak çıkmasın. Tamam.
26 Mayıs'ta da tekrar yayında olacağız.
Tamam. 26 maçta mı?
26 Mayıs.
Hı.
Bir de 1 Haziran.
26 Mayıs'ta ne çekeceğiz? Haftaya yine maç var.
Evet.
Hı. Konyaspor maçı.
Evet ama futbolu falan göstermeyeceğiz.
Hı.
Sadece maçımızı anlatacağız.
Hı hı. Tamam.
Bir de birinde 1 Haziran, 14'ünde falan filan.
1 Haziran'da da Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu için mi? He?
Evet.
1 Haziran, tamam. Emre, bugünle ilgili ne düşünüyorsun? Nasıl bir gündü?
Yani.
Nasıl oynadı sence Galatasaray?
5. 5-6 puan veririm.
Kaç?
Yalnız.
100 üzerinden 5 mi?
100. Abartma. <laughs>
<laughs> 10 üzerinden 5 mi?
10 üzerinden.
Tamam.
Ya 100 olsa 50, 52 falan veririm yani.
Hmm, tamam.
Aslında.
Evet. Fenerbahçe daha iyi oynadı yani işin doğrusu. Evet.
Ya yani şu ne ya bu koreografiler hala anlamıyorum.
Evet. Yani koreografi süper yapıyorlar. Ondan sonra koreografiden sonra rezil oluyoruz.
Evet.
Bak. Geçen yıl Fenerbahçe maçı koreografisi.
Evet, 2-1.
2 yıl önce tabii. Ondan sonra Alanyaspor koreografisi.
Evet. 2-2.
Evet.
2-0'dan 2-2 olmuş.
Evet. Ondan sonra Manchester United koreografisi.
3-3.
Evet. Ondan sonra tekrar Fenerbahçe koreografisi.
1-0. Yani bu ne ya?
Nedir bu lanet ya?
Şu Alanyaspor maçında da 2-0'dan 2-2 olmuştu geçen.
Evet. Yani bence bu tribün liderlerini söyleyelim, bir daha böyle koreografi falan yapmasınlar.
Evet.
Evet. Yani koreografi çok güzel ama aa, maç kötü.
Yani başka yayın var mı?
Heh. Duvarı çekiyoruz Emre.
Ya yorum geldi mi diyoruz?
Daha katılım, daha yorum gelmedi. Daha kimsenin haberi yok.
Ya anne haber verecekti.
Geliyorum.
O zaman bu konuşmaları tekrar yapacağız Emre.
Neyle niye?
Çünkü kimse duymadı.
Ya hadi. Niye yapmadık yani?
Ne yapmadık?
Haber. Dur.
Ay, dur, nereye gidiyorsun? Ah.
Sen git.
Ah, görüntüde çıktın Emre.
Ya.
Merhaba arkadaşlar. İşte karşınızda muhteşem Cihan. Evet. Evet, canlı yayında ben varım. Emre gidince fırsat buldum. Kendimi çekiyorum. Allah aman aman imdat. <laughs> İmdat. Aman. Evet, bütün dünya beni tanısın.
Hayır, hayır.
Evet, işte muhteşem Cihan benim. Sonunda canlı yayına çıktım. Allah. Ay. İmdat. İmdat.
Ay.
Evet.
Ne diyor?
Heh, neydi?
Stopluk falan filan.
Hı. Canlı sohbete hoş geldiniz falan diyor. Topluluk kurallarımıza uymayı ihmal etmeyin diyor. Evet işte çok merak ettiğiniz. Ah, bak, Özge. Emre.
Ya dur başka Özge.
Özge ne demiş?
Ne diyor?
Emre yedik golü demiş.
Ya. Ya boş aslında yenildik yenildik.
Evet ya, yenildik, çok kötü yenildik ya. Rezil olduk vallahi. Evet.
Ha, görüntüde de biz ya.
Ve Melis'imiz sonunda yüzünü gösterdi. Yüzünü gösterdi Melis'imiz.
Bunu paylaşalım.
Ay ay Melis düşüyor. Melis düşüyor.
Hadi be ya baba, hadi Melis'in telefonu.
Heh.
Hayır. Paylaşalım lütfen. Biz Allah için ya.
Ama, ama, ama.
Lütfen gel.
İşte Emre çıktı işte Melis. Melis'i gördük işte sonunda.
Evet.
Evet.
Yarın. Yarın yapalım onun videosunu yapalım biz.
Heh. Tamam.
Evet,
Evet. Bak.
bugün kötü bir gündü. Kötü bir gündü. Şampiyonluk kutlamak için gittik şeye. Stada.
Evet.
Evet, çok iyi atmosfer, koreografi süperdi.
Lanet sokarım.
Evet ama koreografi laneti tekrar Galatasaray'ı buldu.
Evet de ya niye şu yeni ne diyorlar?
Bak. Ne diyorlar?
Yorumlara bak.
Bak ne diyorlar?
Ya şey de yapacağız.
Heh.
Her Peyvana, Güle de onlara da haber verelim.
Kime?
Hiç.
Gül mü?
Serap'a da Gülçin'e de.
Ha, Gülçin'e de haber verin.
Serap Gülçin.
Hala.
Evet. Havaya da.
Hı. Evet, yalnız şunu artık öğrendik biz. 3 yıldır Galatasaray koreografi yaptığı hiçbir maçta kazanamadı. Bunu artık Galatasaray yöneticilerine söylemek lazım. Aman öldürme kardeşin Emre.
Yoksa yüzünü gel.
Canlı canlı yayında öldürme kızı.
Cennette görüşürüz. Cehennemde olabilir. Gel. Gel.
Beni çeksin.
Ha.
Merhaba.
Melis'in yüzü gözüktü. Melis gösteri yüzünü.
Bu benim ya. Ne alaka bu?
İşte gözüksün Emre, sen gözükmesini istiyordun.
Benim. Ben konuşuyorum. Hadi gel.
Merhaba.
Altın geçtim vardı.
Merhaba.
Ne hadi haber verecektik.
Anne haber veriyor. Al tut. Tut.
Altın plaketim.
Hadi gel geç.
Yok. Ya. Normal çok az kaldı biliyor musun? Lütfen unutma. Hadi açalım bunu.
Hı.
Arkadaşlar benim normal çok az kaldı diye. <laughs>
Evet. Bilmiyorum ama bunu canlı yayın varken onu açamayız.
Evet.
Bak üzeri Şelim çok beğenmiş hırkanı Özge.
Okay.
Ama kaza oldu. Kaza oldu. Emre'cim bak orada ne yapıyorsun orada, düşüyorsun, kendini atıyorsun yere Emre.
Ben sizin için kendimi kahrediyorum.
Yaklaştırmışsınız.
Nereye ediyorum?
Yaklaştırmadık ya, kaza oldu. Üst üste düştünüz, bir şey oldu.
İşte o sırada yaklaştırmışsınız.
Heh.
Ay şimdi yaklaştırdım işte.
Daha çok olmuyor kızım, işte bu kadar oluyor.
Hayır biraz.
Yapıp durma. Olmuyor işte o kadar.
Ay.
Aa, ben yapmadım bir şey ya.
Sen yapmışsın. Ya ben düzelttim, sen bozdun.
Ya evet.
Yürü git.
Kimler izliyor bakabiliyoruz mu?
Ben izliyorum sizi şimdi.
Hayır yayında.
Görüyorum ben sizi.
Özge demiş ki Emre üstündekini bana ver. Hırkayı bunu.
Ya al sen.
Merhaba. Ben çok güzelim.
Ya beni! Abi en güzeli benim.
En güzeli ben ve baba.
En zengin ben. Ama sen en güzel en.
Melis'ciğim bir şey diyeceğim bak. Böyle çok şey yaparsanız insanların başı döner seyredenlerin.
Başınız dönmesin.
Heh. Bak.
Dönsün.
Serap öğretmen de gelmiş.
Ne yazmış?
Oku bakalım.
Evet. Ne oldu?
Ne yazmış?
Ya üf. Yeter artık.
Ne oldu? Ben arkadan göremiyorum oğlum.
Ya gel sen.
Ben çekiyorum. Ben çekerken nasıl okuyabilirim?
Dur. Dur ha. Ya ne nerede ya?
Gitti. Ama bak bakalım.
Of. Limon falan filan.
Hı.
Ya ver. Ben alayım.
Hı.
Alamıyor muyum?
Tamam bakayım.
Of.
Selam Emre'cim, ben geldim demiş.
Zor.
Şimdi bak Emre'ye bir şey söyleyeceğim demiş. Biraz ama bak görüyorsun Emre'cim, okumaya çalış.
İlla ben okuyacağım.
Evet, çünkü öbür türlü ben kendimi çekiyorum Emre'cim. Seni çekmem için senin bu tarafa bakman lazım.
Mis gel. Oku.
Hazır mısınız demiş.
Ne için?
İşte bir söyleyeceği şey için ve çok güleceğiz demiş. Ne için? Ne?
Kim Kong koymuş?
Ne?
Kim Kong koymuş? Ya. Kim Kong koymuş yani?
Zürefe aramızda diyor. Sizinle Zürefe kim Emre?
Ne?
Zürefe.
Kim o?
Ha, Serap yazmış.
Ne diyor kanalın adı ne?
Hayır bak Serap yazmış. Zürefe diye.
<laughs> Hatırladım.
Ne o? Hatırladın mı? He. Hı.
<laughs>
Kendi aranızda gizliymiş. He?
Ne?
Sen biliyor musun onun ne olduğunu?
Ne?
İşte Zürefe'nin.
Ya ne zürafa ya zürafa falan diyorum.
Hmm.
Ben gidiyorum.
Tamam, kapatıyorum o zaman canlı yayını.
Ha, tamam.
Tamam.
Bye bye Zortingen.
Çok teşekkürler canlı yayına katılan herkes için.
Ya daha zaman teşekkürler.
Allah sizden razı olsun.
<laughs> Yok yok.
Allah ne muradınız varsa versin.
Siliyorum dedim şey.
<laughs>
Bye bye, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Zortingen.